23 Nisan Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışı ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı 101. Yıl dönümü çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşmalar, kapanış. Çelenk sunumu için arz ederim.
Milletvekillerim, kadın ve gençlik kolları başkanlarım, çok değerli yol arkadaşlarım, sevgili basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gündür. Meclisimiz Kurtuluş Savaşı'nın en ateşli günlerinde açıldı. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkan Osmanlı Devleti'nin içine düştüğü durumu, düşmanlarımızın yurdumuzu paylaşmak için topraklarımıza nasıl saldırdıklarını ve Atatürk'ün Samsun'a, Amasya'ya, Erzurum'a ve Sivas'a hangi zor şartlar altında gittiğini hepiniz biliyorsunuz. Mustafa Kemal Atatürk, düşmanı topraklarımızdan ancak savaşarak atacağımıza inanıyordu. Bu nedenle ülkemizin ileri gelenlerini bir meclis çatısı altında toplamak için var gücüyle çalıştı. 23 Nisan 1920 günü Ankara'da ilk meclis toplantısı yapıldı. Padişah İstanbul'da, milletin vekilleri Ankara'daydı. Artık padişahın hiçbir etkinliği kalmamıştı. Çünkü bu millet ulusal egemenliğini kazanmak istiyordu. Bütün kararları meclis veriyor ve padişahı devreden çıkarıyordu. Sonunda Kurtuluş Savaşımız kazanılmış, ulusal egemenliğimiz ise padişahın alınıp milletimize verilmiştir. Ulusal kelimesi ulustan türemiş, ulus aynı zamanda millet kelimesinin de karşılığıdır. Aralarında dil, duygu, gelenek ve görenek birliği olan insanlar topluluğuna ulus ya da millet diyoruz. Egemenlik ise hakim olma, yönetme gücünü elinde bulundurma anlamına gelmektedir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm dünya çocuklarına armağan olsun. Bu büyük bayram hepimize kutlu olsun.
İlçe başkanım, kadın kolu başkanım, gençlik kolu başkanım, partimizin değişik kademelerinde görev alan dostlar, çok değerli milletvekili arkadaşım, meclis üyelerimiz, Mustafa Kemal Atatürk'ün partili arkadaşları, çok değerli basın mensupları. Ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tabii öncelikle şu maskelerden kurtulduğumuz sağlıklı günlere en kısa zamanda kavuşmayı diliyorum öncelikle. Hep söyledik, anlatıyoruz. Çok güzel topraklarda yaşıyoruz. Bu topraklar içinde çok bedeller ödendi. Şu anda özgürce yaşayabiliyorsak, düşüncelerimizi ifade edebiliyorsak, kadınlarımız oy kullanabiliyorsa, işte bu toprakların kıymetini bilen, bu uğurda şehit olmuş, kanlarını akıtmış nice şehitlerimiz ve Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesinde, büyük devrimci Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları sayesinde bugünlere geldik. O yüzden bu verilen mücadelenin kıymetini bilen insanlar olarak gerçekten büyük bir mücadele veriyoruz. Tüm olumsuzluklara rağmen.
O verilen işte mücadelenin, dökülen kanların kıymetini bilerek Cumhuriyetimize, özgürlüğümüze sahip çıkmak zorundayız. Gelecek kuşaklara bu mirası en doğru şekilde aktarmakla ilgili sorumluluğumuz var, yükümlülüğümüz var. Bunun mücadelesini veriyoruz. Bu dünyadaki egemen güçler bu topraklarda her zaman oyunlar oynadılar. İşbirlikçileriyle beraber oldular. Bu topraklardaki insanlar, yaşayan insanlar hep zulmetmek istediler. Bu zulme karşı direnenler oldu. İşte bu direnenlerin başında Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasını sahip çıkan Cumhuriyet Halk Partilileri oldu. Ben bu anlamda herkese, hepinize çok teşekkür ediyorum. Her zaman umudumuzu korumak zorundayız. Yarınlara umutla bakmak ve gelecek kuşaklara bu mirası en doğru şekilde bırakmak zorundayız. O yüzden işte bu önemli günlerde, 29 Ekim'lerde, 19 Mayıs'larda, 23 Nisan'larda her şeye rağmen, tüm kısıtlamalara, tüm yasaklamalara rağmen bu şekilde bir arada olmanın ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sabah işte başka ilçelerimize de vardı törenler. Şimdi vekilimle Ankara'ya gideceğiz. Gene orada da olacağız, hep beraber olacağız. Bu birliktelikler çok önemli. Ben o yüzden katıldığınız için, destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Millet Meclisi ve verilen Kurtuluş Savaşı dünyada gerçekten mazlum devletlere örnek olmuş bir mücadelenin sonucuydu. Birçok dünya devletinde olmayan haklar ilk önce bu topraklarda Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları sayesinde bu topraklardaki bireylere verildi. Meclis açıldı. Ama maalesef son yıllarda o meclisin iradesi, milletin iradesi meclisten alınarak bir ele bir yere verilmek isteniyor. Bu gerçekten kabul edilebilir bir durum değildir. Son 20 yıldan beri yürütülen bu yanlış politikalar Cumhuriyet'in bu 100 yıllık bütün kazanımlarını geriye götürmüştür. Ama inşallah en kısa sürede tekrardan bu verilen zararı toparlayıp aydınlık yarınları inşa etmekle ilgili sorumluluğumuz var. O yüzden bu vesileyle ben 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Nice bayramlara coşkuyla, daha güzel, daha kalabalık bir şekilde eskiden olduğu gibi coşkulu bayramlar kutlayacağımız günlere kavuşmak dileğiyle tekrar bayramımız kutlu olsun diyorum, saygılar sunuyorum.
Gönül vermiş, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkeleri doğrultusunda hareket eden yoldaşlarım, böyle bir günde sizlerle daha kalabalık bir ortamda olmak isterdik ama şartlar, koşullar buna izin vermedi. Ama bütün engellemelere rağmen Cumhuriyet Halk Partisi atamızın bize öğütlerini, ulusal bayramları, milli bayramları her daim kutlamaya, görevini de yapmaya devam edecektir. Bunu hiç kimse bugüne kadar engelleyemedi, bundan sonra da engelleyemeyecek. Değerli arkadaşlar, 101. yılını kutladığımız meclisin açılışının bugün 23 Nisan'ı Çocuk Ulusal Egemenlik Bayramı'nın Armağanı nasıl edildi bir ona bakmak lazım. Burada Samsun'a, Havza'ya, Erzurum'a, Amasya'ya ve Sivas'a iyi bakmak lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulduğu, açıldığı döneme iyi bakmak lazım. Saray saltanat peşinde koşarken dünya lideri olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk halkın liderliğine soyunmuş, küllerinden bir devlet kurmuş ve yeniden bir rejimi yaratmıştır. O rejim bugün dünyada eşi emsali ender olan, az olan laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. İşte bunu kurup ve dünyada ilk olan ve son zamanlarda en öncesinden bu son yıllara kadar tek olan çocuk bayramını çocuklara armağan etmiştir. Dünya lideri bence işte budur ve arkamızdadır. Liderlik kolay olmuyor. Asırlar sonra, bin yıl sonra, yüzyıllar sonra doğuyor liderlik. Liderlik öyle kolay olmuyor. Asmayla, kesmeyle liderlik olmuyor. Baskıyla liderlik olmuyor. Halkı evine tıkmakla, esnafı yok etmekle liderlik olmuyor. Liderlik halkının içinde olmakla oluyor. Lider deyince benim aklıma Gazi Mustafa Kemal Atatürk geliyor. Ondan başkası da zordur, zor gelir. Kılavuzumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bugünlerde Mersin'de Milli Eğitim Müdürü gençlere öğüt olan, öğüt Gazi Mustafa Kemal'in mirası öğütü olan Nutuk'un dağıtılmasını engelliyor. Bu Nutuk'un Milli Eğitim tarafında lise 1. sınıflarında başlamak üzere buradan ders olarak anlatılmasını, okutulmasının kanun teklifini Muğla Milletvekiliniz olarak ben 2018 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdim. Ama 3 yıldır orada bekliyor, 3 yıldır. Bir türlü Milli Eğitim Komisyonu'na sevk etmediler. Bir türlü onu getirmediler. Bugün 23 Nisan nedeniyle, o Mersin'de yaşanan olay nedeniyle Nutk'un kanunlaştırılmasını ve lise 1. sınıftan itibaren öğrencilere okutulmasını önermiştik. Bu kanun teklifi sizin ilinizin milletvekili ve partinizin milletvekili tarafından verilmiştir. Üzülmeyin. Çok yakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve ittifaklarımızla birlikte biz Nutku lise öğrencilerinin birinci sınıftan başlamak üzere okutulmasını sağlayacağız ve Gazi Mustafa Kemal'in ülkemize armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Bayramımız ve Çocuk Bayramımız hepimizin kutlu olsun. Tüm çocuklarımızın gözlerinde öpüyorum. Bayramlarını kutluyorum. Sağ olun, var olun.